Evet arkadaşlar, bugün Five Nights at Freddy's Minecraft versiyonunu oynayacağız. Burada çeşitli butonlarımız var. Hadi gece birden başlayalım. Oo, körlük geldi. Şu an saat gece on iki. Buna basınca kapılar kapanıyor. Buna basınca da etrafı görüyoruz. Kontroller güzel. Burada bir kamera olayımız varmış. Sağ tarafta. Öbür tarafa bakalım. Şu anlık bir şey yok. Bir şey gidiyor ama nereden geliyor acaba? Gülme sesi de geliyor. Ben bakayım şurada. Bu taraftan bir şey yok. O bu varmış. Şu anlık daha bir şey yapmıyor. Körlük verdi. Bir şey hareket ediyor arkadaşlar. Kafama geldi, kafama geldi, kafama geldi. Hangi taraf, hangi taraf? Değil bu değil, bu değil. Olamaz. Bu bıçaklı olan. Daha geç saat bir. Sanırım gitti. Kamera değil, tamam. Bu tarafta da bir şey yok.
Arkadaşlar şu anda elektrik kesildi, hemen elektron aldım. Büyük sıkıntı şu an. Bakalım hemen kameralara. Bu tarafta bir şey yok. Bu tarafta boş. Bu tarafta herhangi bir şey yok. İlk gece sanırım böyle geçecek. Şu an saat gece üç. Gidip hemen kameralara bakalım. Burası tamam. Burası da tamam. Şunu bir yüz diyelim.
Gel bir tane tişört al gel hadi. Hayır. Hadi.
Sağ korner boş, sol korner de boş. Arkadaşlar modu oynamak isterseniz modu addons'tan bulabilirsiniz. Şu anda herhangi bir şey olmuyor ama sesler geliyor. Kameralara bakacağım yine. Aha, bir şey hareket edince orada bir şey var, orada bir şey var. Evet, oraya bir şey geldi. Hemen geri dönelim. Sağ mıydı, sol muydu? Arkadaşlar parlaklığı azaltırsanız daha da korkunç bir şeyler bilirsiniz ama ben biraz korkuyorum diyelim.
Kapıya dayandı şu an. Öbür arkadaşlar nerede iş? Aa. Şimdi buralarda biraz dolmamız lazım. Bas bas bas. Freddy gelecek. Saat şu an beş. Son kez kameraya bakalım. Harika. Sağda boş. Evet, sanırım bu gecelik bu kadar. Aha, yine gülüyor. Saat beş. Neye gülüyorsun abi? Saat beş şu anda gülüyor hala. Bir şeyler. Burada da bir şey yok hala. Evet, saat altı oldu. Ve kazandık. Evet. Birinci gecemiz bitti. Gece ikiyi artık başka bölüme saklayacağım. Güle güle.